Evet arkadaşlar, dersimize devam ediyoruz. Kuyruk yapısını işliyorduk arkadaşlar. Ee, yukarıdan aşağıya doğru şöyle yavaşça ineyim arkadaşlar. Kuyruk yapısıyla ilgili e, enqueue ekleme yaptık. Dequeue silme yaptık arkadaşlar. Şurada main'de şu şekilde oluşturmuştuk. Şurayı temizleyeceğim. Bir switch case yapısıyla bu işi e, gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada sınıf burada bitiyor arkadaşlar. Şurada tam e, print fonksiyonu oluşturalım arkadaşlar. Void print diyelim. Bu fonksiyonumuz kuyruktaki verileri yazdırsın arkadaşlar. Önce sor, soralım isEmpty ile kuyruk boş mu? O yüzden şunu kopyalayıvereceğim arkadaşlar. Şunu şöyle C T R L ile birlikte taşıdım. Yani kopyasını aldım. Is if ile isEmpty dedim. Kuyruk boş mu? Evet, boş dedi. Else kısmına geçelim. Eğer doluysa değerleri ekrana yazdıralım. Ee, bir node tipinde bir temp oluşturalım ve root'tan başlatalım. Ee, while ile girelim arkadaşlar. Temp eşit olmadığı sürece null'a diyelim. Yani son düğüme kadar git. Son düğümde dahil. Git. Tabi temp'i bir ileri alalım her turda. Temp e, next diyelim. Gitmeden önce de ekranlara yazdıralım arkadaşlar. Temp'in datası. Şöyle bir ok işareti yapalım. While'dan önce bir şey yapalım arkadaşlar. Baş diyelim. Bir de şuraya while'dan sonra son diyelim arkadaşlar. Şimdi kuyruktaki verilerimizi yazdıracağız. Şuraya da system C L S ekleyelim arkadaşlar. Bir ekran temizlesin. Tamam. Şimdi buraya kadar olan kısmı bu şekilde fonksiyonu kullanarak bir yazdıralım arkadaşlar. Ekleme ve silme yapalım yani. Hemen main'e gelelim arkadaşlar. Şu boşluğu alayım. Şunu da alayım. Tamam. Şurada main'de bir kuyruk oluşturalım hemen. Kuyruktan Q diyelim. While oluşturayım arkadaşlar. Sonsuz döngüye girmesi için bir dedim. Integer sayı kullanıcıdan alacağız zaten. Bir de seçim değişkeni oluşturalım. Şurada hemen cout bir e, enqueue diyelim arkadaşlar. Yani eklesin. Hemen şunu kopyalayayım arkadaşlar hızlıca. Şöyle üç beş tane yapıştıralım. iki, üç, dört, beş. Şuna sıfır diyelim, çıkışı olsun. Şu da seçiminiz diyelim arkadaşlar. Şu boşluğu da alayım. Tamam. Şimdi burada enqueue'ydu ekleme, dequeue silmeydi, çıkartmaydı. Ee, üçüncümüz print olsun arkadaşlar. Dördüncümüz daha oluşturmadık ama reset diyelim, temizleyelim. Ee, beşincimiz, e, beşincide de eleman sayısını bulalım. Size diyelim. Sıfır exit diyelim, çıkış olsun arkadaşlar.
Seçiminiz de bu şekilde olsun. Şimdi seçiminizden sonra cin diyelim ve seçim değişkenini alalım. Bir switch case oluşturalım arkadaşlar. Seçim değişkenine göre. Case bir ise ne yapıyor? Enqueue yapıyor. Hemen e, kullanıcıdan önce eklenecek sayıyı alalım. Sayı diyelim. Bu sayıyı ekleyelim arkadaşlar kuyruğa. E, kuyruğun içerisindeki gördüğünüz gibi fonksiyonlarımız dequeue, enqueue, isEmpty, full, e, isFull gibi hepsi var. E, enqueue'yu seçiyoruz arkadaşlar. İçerisine sayıyı parametre olarak gönderiyoruz. Daha sonra bir ekle çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen bunu kopyalayayım, yapıştırayım. E, ikincimiz, case ikimiz dequeue yani silecek. O yüzden şu ek sayı isteme durumu olmayacak. Hemen şurada, pardon arkadaşlar, şurada bir klavyede dil değişti. Hemen dequeue'ya çevirdim. Parametre olarak sayı yok. Tamam. Hemen case üçü oluşturalım. Case üçümüz print yapıyor arkadaşlar. Q nokta print diyelim. Break'le çıkalım. Case dördümüz reset yapıyor ama daha onu oluşturmadık arkadaşlar. Şimdilik böyle dursun. Case sıfırımızda e, return sıfır diyelim, programı sonlandırsın. Şunu şimdilik sileyim. Şimdi buraya kadar olan kısmı test edelim arkadaşlar. F on bire basıyorum. Enqueue, dequeue, print, reset, size ve exit gözüktü. Biz önce print'le bir bakalım. üçe bastım. Kuyruk boş dedi gördüğünüz gibi. Şimdi ekleme yapalım. bir dedim. on dedim. onu ekledim. Kuyruk oluşturuldu ve ilk eleman eklendi dedi. Gördüğünüz gibi. Bir bakalım üçe basarak. Gördüğünüz gibi baş ve son arasında bir tane değerimiz duruyor. Hemen yirmiyi ekliyorum arkadaşlar. Ve üç ile sıralıyorum. Gördüğünüz gibi eklemelerim hep sona, yani T ile ekleme yapıyorum arkadaşlar. Kuyruktaki mantığımız neydi? Son gelen kişi kuyruğa, sona sıraya gelir. Silerken de, işlem yaparken de baştakini işleme alacağız. Şimdi sile basacağım. Onu silmesi gerekiyor. ikiye bastım. Dequeue'yu çalıştırdım arkadaşlar. Eleman silin dedi. Bakalım, gördüğünüz gibi on yok. Hızlıca birkaç tane de ekleyeyim. otuz. E, pardon, dequeue yapmışım arkadaşlar. Ekleyeceğim yere sil işlemi yapmışım. bir, on diyeyim. bir, yirmi, bir, otuz, bir, kırk, bir, elli. üç ile listeledim. on, yirmi, otuz, kırk, elli diye ekledim arkadaşlar. Şimdi dequeue yapalım. Sırayla silecek. ondan başlayacak arkadaşlar. Eleman silin dedi. üçe basıyorum. on yok gördüğünüz gibi. Tekrar ikiye basarak bir daha silelim. yirmiyi silecek. yirmi eleman silin dedi. yirmi yok. Hemen ikiye basıyorum.
Tekrar üç ile listeliyorum. ikiye basıyorum. üç ile listeliyorum. Son elemanı da silelim. ikiye bastım. Kuyrukta kalan son eleman da silin dedi. Tekrar ikiye basıyorum. Kuyruk boş dedi. Herhangi bir şey olmadığı için silemedi. üçe bastım listelemesi için. Kuyruk boş dedi. Şimdi dört falan boş arkadaşlar. sıfır exit çalışıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Resetle size'ı yapacağız. Resetleme kuyruğu temizleme olacak. Hemen şuraya gelelim arkadaşlar. Void e, clear diyelim. Burada arkadaşlar düğümü e, teker teker silebiliriz ama yukarıda dequeue zaten bu işlemi yapıyor. Biz dequeue'yu çağıracağız. Önce is e, empty ile bir kuyrukta veri var mı? Onu biz test edelim. Cout. Kuyruk kuyruk boş desin eğer yoksa. Diğer durumda else'de e, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. While diyeceğim. Ancak buraya dequeue'yu ekleyeceğim arkadaşlar. Dequeue. Dequeue'muz silme işlemini yapıyordu. Dequeue'nun başına ünlem işaretini koyacağım arkadaşlar. Yani dequeue ne yapıyor? Siliyor. Bu durum, pardon arkadaşlar şurayı yanlış yaptım. Önce isEmpty'yi çalıştıracağım. If'in içerisinde. Daha sonra while'ın içerisinde de dequeue'yu çalıştıracağım. Dequeue. Şimdi isEmpty neydi? Boş mu? Boş olduğu sürece devam edecek. Ancak şuraya, pardon dolu olduğu sürece ünlem işareti koyacağım. Boş mu? Hayır. O zaman while'a gir. Boş mu? Hayır. O zaman while'a gir. En son boş mu? Evet. O zaman while'a girmeyecek. Yani bu şekilde de bir silme işlemi yapacağız. En son e, silme işlemi bitince arkadaşlar e, cout'la bir bilgi verelim. E, kuyruk boşaltıldı diyelim şöyle. Şurada isterseniz bir de ekran temizleyelim. System C L S diyelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, bunu da test edelim. Clear'ı. Clear'ımız dörtteydi. Hemen case dört diyelim. Queue'nun içerisindeki clear'ı çalıştır ve bir ekle de çık. F on bire bastım arkadaşlar. Enqueue dequeue çalışıyor. Önce bir e, resetleme dörde bastım, enterladım. Kuyruk boş dedi. Kuyruk boşaltıldı dedi ama zaten kuyruk boştu arkadaşlar. bir ile ekleyelim. bir on, bir yirmi, bir otuz, bir kırk, bir elli. üç ile listeliyorum. Gördüğünüz gibi hep sona ekleme yaptı. Yani en son gelen en sonuncu sıraya durdu. Silme işlemini bir görelim. ikiye bastım. Eleman silindi dedi. on silinmiş durumda. Baş, silmeyi de baştan yapıyor arkadaşlar. Eklemeyi sondan, silmeyi baştan yapıyor. Şimdi reset'i kullanalım. dörde bastım, enterladım. Eleman silindi, eleman silindi, eleman silindi. Gördüğünüz gibi üç elemanı sildi. dördüncü zaten son kalandı. Kuyrukta kalan son eleman da silindi dedi. Ve kuyruğun boşaltıldığına ilişkin mesaj verdi arkadaşlar. Burada bu, bu kısımda çalışıyor. Tabi isterseniz ekranı temizlemesi için de şurada hmm, Eleman silindi dedikten sonra arkadaşlar tüm adımları gösterdi bize. Ben görmeniz için yaptım. Şurada tekrar sistem ya da şu sistem C L S'yi arkadaşlar şuraya aldığım zaman o mesajlar gözükmeyecek. Bir daha bakalım. Hemen bir on, bir yirmi, bir otuz dedim. üç tane sayımız var gördüğünüz gibi. Şimdi beşe bas, dörde bastım, resetledim. Sadece kuyruk boşaltıldığı gördük. Şimdi burada neyimiz kaldı arkadaşlar? Bir tane e, size'ımız, yani kuyrukta kaç düğüm var, eleman var, onu göreceğiz. Hemen onu da oluşturalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Hemen şuraya geliyorum. En son clear yapmıştık. Size'ı da burada yapalım. E, void size diyelim. Önce is, is empty ile bir sorgulayalım. Kuyruk boşsa zaten sayı yoktur. E, kuyruk boş diyelim. Şuna kuyruk demeyelim. Hepsine madem Q dedik, buna da Q diyelim. Diğer durumda arkadaşlar cout e, eleman sayısı diyelim. Cout eleman sayısını tutan bir değişkenimiz vardı arkadaşlar. C N T ne yapıyordu C N T'miz? Yani counter'ımız, sayacımız. Ekleme oldukça şurada N Q'da C N T'yi hep artırmıştık. Başlangıç değeri sıfırdı. Şurada kurucu fonksiyon oluştururken atamıştık. Silme yaparken yani D Q'da da C N T'yi eksiltmiştik. O zaman C N T bizim kaç düğüm olduğunu bize gösterebilir. O zaman ne, ne diyelim? Şurada e, eleman sayısı dedik. Şurada C N T'yi yazdırdım arkadaşlar. İsterseniz burayı da bir temizleyelim. Sistem C L S deyip ekranda son durumu görelim. Şimdi şurada onu case'e ekleyelim arkadaşlar. beş case beş Q'nun içerisindeki e, size'ı getirsin ve bir ekle de çıksın. F on bire basıyorum arkadaşlar. N Q, D Q hepsi burada. Önce ne yapalım? Bir size'a bakalım. beşe bastım, enter'ladım. Kuyruk boş dedi. Şimdi ekleme yapalım. bir dedim, onu ekledim arkadaşlar. Görelim. on burada gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar beş ile size'ı çalıştırıyorum. Eleman sayısı bir arkadaşlar. Hemen hızlıca eklemelerime devam edeyim. yirmiyi ekledim, otuzu ekledim, kırkı ekledim, elliyi ekledim. üç ile listeledim. Gördüğünüz gibi beş eleman var. beşe basıyorum. Eleman sayısının beş olduğunu gördüm. dörde bastım. Elemanları tüm sildim, boşalttım. Tekrar beşe bastım. Eleman sayısı olarak kuyruk boş diye mesaj verdi arkadaşlar. Sıfıra basarak da programdan çıktım. Kodlarımız kuyruk yapısıyla ilgili bu, bu kadar arkadaşlar. Şu boşlukları alayım. En son şekliyle kodları gösterip videoyu tamamlayayım arkadaşlar. Süreyi de iyi değerlendirdik. Şimdi yukarıya geliyorum arkadaşlar. Biz kuyruk yapısı oluşturduk arkadaşlar.
FIFO mantığına göre çalışıyordu. First in, first out. Yani ilk giren e, ilk çıkar. Bunu görsel olarak anlatmıştık Paint'te burada. Daha sonra bu görselde anlattığım şeyi kodladık. Şimdi bu kuyruk yapımız şu. Sınıftan bir kuyruk yapısı oluşturduk. İçerisine şuradaki node düğümden eklemeler yaptık. İlk düğümlerimiz ve son düğümümüz bu. Root ve tail dedik. Tabi eklemeyi ne yapıyoruz? Sona, tail'e yapıyoruz. O zaman enqueue ne yaptı? Hep burada e, enqueue kısmında arkadaşlar hep tail'in devamını ekledik. Tail'in next'ine ekleme yap dedik. Daha sonra burada neyimiz var? Dequeue. Dequeue'da silme yaptı ancak root'tan sildi arkadaşlar. Silme işlemimiz de hep baştan oldu. Queue'da kalan son elemanlar dedi. Burada root'u sildi gördüğünüz gibi. Print'le kuyruktaki verileri ekrana yazdırdık. Clear'la kuyruğu temizledik. E, size'la kaç tane düğüm varsa onu yazdırdık. Main'de de bir switch case yapısı oluşturduk arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.